Bil ki bu fani dünya sınavdan ibarettir. Hayatın tek gayesi Allah'a ibadettir. Hiç korkma, Allah aşkı sana senden yar ise ve alnında beş vakit secde izi var ise, ille de bir tokat mı yemelisin ensene? Ölüm sana gelmeden sen kendine gelsene. Yar olmaz servetinin sana bir tek kuruşu, secde yoksa bekleme kabirde kurtuluşu. Alim sanma her gideni mektebe, ahlak yoksa yok ilimde mertebe. Ne fark eder tut ki cübbe giydirsen, paye versen kitap yüklü merkebe. Dünya hırsı doyurmaz, yedikçe aç kalırsın, kibirde yükselirsen kabirde alçalırsın. Toprak nasıl da eğmiş nice mağrur başları, Fatiha dileniyor şimdi mezar taşları. Nefsi için sevene heva heves hoş gelir, Allah için sevene dünya hırsı boş gelir. Kur'an eczanesinde her derde deva vardır, son kullanma tarihi kıyamete kadardır. İslam'a sınır yoktur, kim var diyorsa yalan, görmedim kainatta Kur'an dışında kalan. Konuşuyor insanın kalp gözündeki mercek, diyor ki, yok alemde Allah'tan başka gerçek. Sanma ki önünde seçenekler çok, ya Kur'an ya hüsran, üçüncüsü yok.